Metalmak YKI02T modeli. YKI02T alt kontrol panosu, yukarı aşağı butonu, ana şalterimiz ve şarj yerimiz. Buradan da şarj cihazının ışığından makinenin şarj olup olmadığını, tam şarj olduğunu anlayabiliyorsunuz. Güvenlik kapımız. Kontrol ünitemiz, yukarı aşağı yön seçeneklerimiz, acil stopumuz, hız potumuz ve ileri geri sağ sol otomatik olarak gönderebilen joystick kolumuz. Kullanıcı için ayrıca bir iki elli kullanıcı adına pedalımız. Kapı girişinde sağda ve solda 4 adet yönlendirme butonları vasıtasıyla makinenin arkasından yönlendirme yapabilmektesiniz. YKI02T modeli bakım yerimiz. Etiketin bulunduğu yerde bakım lamamız var. Buradaki somunu gevşetiyoruz, cıvatasını. Makinemizin bakım modunu aldık. Lamamızı buradaki yere geçirdikten sonra alt kapakların her birini rahatlıkla sökebiliriz. Bu bölgemizde power pack ve dişli zincir sistemimiz mevcut. Şu kapağı kaldırdığımızda rahatlıkla akü değişimini yapabilmektesiniz. YK02T modelimiz genel olarak rahat bakım olanakları sunan kullanışlı bir modelimizdir.